Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Gaziantep ili Oğuzeli ilçesi Aşağı Yeniyapan Mahallesi Muhtarı Enver Özbudak ile mahalleye dönüşen köy yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda röportaj yapacağız.
Bak.
Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Kaç dönemdir muhtarız efendim?
İkinci dönem.
İkinci dönem seçildiniz. Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Karşınıza aday çıktım efendim bu seçimlerde.
Bu dönemde yok, hayır. Seç, şey, seçimden olduk ama adaysız. Tek aday olarak.
Adaysız muhtar seçildiniz. Daha önceki seçimlerde çıkmış mıydı aday?
Çıktı, ben çıktım. Karşının şeyine ben çıktım. Ben aldım.
Daha eski muhtarım.
Eski muhtarız.
Ha, evet. Evet. Ee, muhtarım, beş yıl köy muhtarlığında hangi hizmetler yaptınız? Halk sizin karşınızda bu seçimlerde aday çıkartmadı.
Köyümüzde kilit taşlarını yaptırdık. Köyümüzün hemen hemen Karinson Dorma benden önceki muhtarımız yaptırmıştı.
Evet.
Sağlık evimiz daha önceki muhtarımız yaptırmıştı. Bize de kilit taşı nasip oldu. Onları yaptırdık.
Evet.
Su sıkıntılarımız vardı devlet su işlerinden. O su işlerimizi hallettik. Yani devletten alacağımız haklarımızı aldık. Yani her konuda köyümüz bir numara oturdu.
Evet.
Dedikodu köyümüzde yoktu. Düzenli bir köy.
Evet.
Halkın yanında, devlet dairelerinde sevilen bir köyümüz yani. Birinci sırada olan bir köyümüz yani.
Evet.
Evet.
Evet sayın izleyiciler, Türkiye'de bu seçimlerde birçok ilde, ilçede istenmeyen o kötü olaylar oldu. İşte burada görüyorsunuz, halk birlik ve beraberlik içerisinde muhtar arkadaşımızı adaysız olarak muhtar seçmiş.
Evet.
Buradaki birlik beraberliğin tüm Türkiye'deki diğer köy ve mahallelere örnek olmasını istiyoruz.
Tabii temennimiz oldu.
Paylaşamayacağımız hiçbir şey yok değil mi efendim?
Hiçbir şey yok. Yok.
Hiçbir şey yok. Yani bu köyde sen o muhtar olmuşsun, başka bir arkadaş olmuş.
Yeter.
Amacı ne? Hizmet yapmak değil mi efendim?
Evet, hizmet doğrusu, doğrusu.
Evet. Bu mahalle halkını da ben araştırmacı gazeteci olarak çok teşekkür ediyorum. Ee, işte örnek olmasını da istiyoruz Türkiye'ye. Efendim, köy konağı muhtarlık odası var mı?
Yok.
Bunlar e, taziye evimiz
Tezemiz yok. Onu da herhalde Fatma Hanım'ımız, bacımız verecek. Yani söz verdi.
söz verdi değil mi efendim?
Onu da vereceğini bekliyoruz yani geldiğinde.
Evet. Evet. E zaten seçim e, propagandalarında vardı sayın izleyiciler.
O konuda.
Bunlara şimdi çok amaçlı salon diyorlar. İşte içine içerisinde taziye evi olarak kullanılacak, düğün yapılabilecek.
Evet, doğru.
Muhtarımız halkı bilgilendirmek için toplantı yapacak.
Doğru.
İçerisinde muhtarlık odası olacak. Güzel bir çok amaçlı salon yapılacak. Mahallenin yani bir bu eksiği kalmış. Çöplerimiz toplanıyor mu? Çöp konteyneri verdiler mi?
Yok, onlar yok, verilmedi. İnşallah zamanla onu da isteriz. Gelir inşallah yani belediye yeni seçildiğimiz için yani belediye bağlandığımız için belki de o da gelebilir yani çünkü gelmesi de gerekir.
Evet. Evet, çünkü mahalle oldunuz.
Tabii, tabii.
Merkez mahallelere hangi hizmetler yapılıyor ise bu mahalleye dönüşen köylere de aynı hizmetler yapılmalı.
Evet. Gelecek.
Ulaşım hattı koydular mı efendim? Otobüs seferi.
Koydular, otuz altı koydular da henüz daha başlamadı. Onun üzerinde çalışmalar yapıyorlar. Son köy olarak da bizim köy olduğunu son durağın yani.
Evet, son durağında burası olduğunu belirttiler.
Güzergah olaraktan da öyle biliyoruz, evet.
Çok güzel. Yani ulaşım çalıştayı yapıldı değil mi efendim?
Yapıldı. Onlar yapıldı.
Evet. Biz bunu daha önceki sayılarımızda da değindik. Birçok Büyükşehir Belediye Başkanı ula-
Şu anda Uğurova'ya kadar da geliyor yani. Otobüs geliyormuş Uğurova'ya.
geliyor değil mi?
Evet.
Evet.
Ondan sonra güzergah olaraktan buraya gelecek.
Evet. Muhtar, e, mahallemiz çok güzel bir yerde, konumda, e, etrafı da açık. Genel geçim kaynağı neye dayalı halkın?
Şey, çiftçilik, bibercilik, biber de yetişiyor.
Biber de mi yetiştiriyoruz?
Evet. Genelde de bütün köyümüzde fakir kesimimiz bibercilikten uğraşıyor yani fakir kitlesi.
Ee, kırmızı biber mi efendim?
Dolmalık, ha, dolmalık, salçalık.
Dolmalık biber. Evet.
Ondan uğraşıyorlar.
Antep'in dolmalık biberi de meşhur. Nereye gitsek Antep biberi mi diye biz de pazarda yetişiyor değil mi efendim?
Yani mesela en çok bizim köyde yani o yetişim, evet, yetişim.
Evet sayın izleyiciler, işte biz de pazara gidip her zaman sorduğumuz Antep dolmalık biberin yetişmiş olduğu mahalleye geldik. Burası her ne kadar mahalle de desek köydü değil mi efendim?
Evet, köy, evet.
Evet.
Köyden dönüşme, mahalle, evet.
Değil mi? Kö, e, sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımız hem bu köyün son köy muhtarlığını yaptı. Tüm şehir yasasıyla da mahalleye dönüştü. İlk mahalle muhtarı olarak da tarihe geçti. Sizler de izlediniz. Hangi hizmetler yapılmış, hangi hizmetler yapılmamış kendisine sorduk. O da e, güzel bir şekilde cevaplandırdı. Efendim, bu mahallemizin halkının sizden e, muhtar e, şu hizmette yapılsa iyi olur dediği oldu mu efendim?
Mutlaka oluyor yani. Köylerde kapılarımıza kilit taşı diyerekten hizmet mutlaka istedikleri.
Evet.
Fakir olduğu için kömüründen yararlanmak isteyen arkadaşlarımız var.
Evet.
Yani gereken şeyler istiyorlar işte.
Evet. Antep fıstığı nasıldı bu sene efendim? Yani rekolte nasıldı?
Var, iyi.
Fiyatlarından memnun mu halk?
Biraz düşük. Fiyat olaraktan yüksek. Önce yüksekti, sondan düştü. Biraz yani yağış nedeniyle fıstıklarımız olumlu verimi alamadık. Yani ufak oldu. Daha ufak, ufak oldu.
Ufak mı oldu? Evet. E, sulama ile ilgili sorunumuz var mı efendim?
Yok, sulama zaten Kayacık Sulama Birliği'ne bağlandık. Kayacık Sulama Birliği'nden bütün sulama arazilerimiz sulanıyor.
Geliyor.
Ve binası da bizim köye ait karşıda.
Evet.
Sulama Birliği de yetmiş bir numara kanamız oldu.
Evet.
Orası da bizim köyün toprakları içerisinde olduğu için Sulama Birliği de bizim köyde ait yani.
E, ne kadar e, hektar başına mı diyor, dönüm başına mı e, su parası alıyorlar efendim?
Geçen sene buğday olaraktan on sekiz aldılar. Bir sene de yirmi beş alıyorlar yani dönüm başına.
yirmi beş alıyorlar. Nasıl fiyatlar?
İyi, normal fiyatlar yani.
İyi değil mi? Normal.
Bugün ceyranla sulasam çok farklı.
Çok farklı, evet.
Orası evet. Yani ideal.
Evet.
İdeal fiyatlar yani şey var.
Sayın izleyiciler, o nedenle işte görüyorsunuz biz araştırmacı gazeteci olarak e, tarımda kullanılan elektrik fiyatları yüksek. İşte böyle e, sulama göletleri veyahut da barajlar vatandaşımızın can simidi oluyor değil mi efendim?
Ona göre ucuz. Evet. Doğru, doğru.
Evet, yani iyi bir şekilde ürünü daha kaliteli ve verimli olabilmesi için hem ucuz enerjiyle sulaması için değil mi efendim?
Enerji çok yüksek.
Evet.
Bugün elektrik fiyatları nereden nereye? Yani kuyudan çekilen suylardan, motor pomptan sulanan Ceyrana gidiyor yani.
Evet. Evet.
Ceyran yüksek oldu.
Emekli misiniz efendim?
Emekliyim.
Emekli, emeklisiniz. İşte biliyorsunuz e, muhtarların maaşı yükseldi. Ondan dolayı da birçok yerde adaylar çoğaldı ve işte istenmeyen olaylar meydana geldi. Bu seçimlerde on sekiz tane vatandaşımız hayatını kaybetti.
Evet, doğru.
Burada çok şükür öyle bir aday bile çıkmamış.
Yok öyle bir şey yaşanmadı.
Yani işte insanlar e, şu birçok yerde maaş yükseldi diye. Maaş dedi, aylık ödenek değil mi efendim?
Ya evet. Şimdi maaştan bir ilgisi olmaması lazım. Bugün bir can ne kadar kıymetli olduğunu düşünmek lazım yani.
Evet.
Burada aslında bir hizmet yarışı bu.
Evet.
Daha iyisini yap, senden kimse almaz.
Değil mi?
İyisini yapmadığın vakit bırakman gerekir. Bugün bugün bir muhtar olduğun vakit köye hizmetçisin demek ve hizmetkar yapmak için muhtarsın.
Bırakman lazım. Halk. Evet.
Yani yapamıyorsan neden mühür alıyorsun?
Değil mi?
Sadece bir silah için, bir mühür, bir maaş için muhtarlık yapılmaz.
Evet.
Yani hizmet için yarış olması lazım.
Evet sayın izleyiciler, e, e, gördünüz siz de muhtar arkadaşımız çok güzel cümlelerle ifade etti.
Böyle derim yani.
Yani bir silah ruhsatı için, bir maaş için muhtarlık yapılmaz. Amacımız hizmet dedi. Kendisine de böyle güzel cümleler kullandığı için, diğer vatandaşlarımıza da örnek olduğu için kendisine çok teşekkür ediyoruz ve görevinde başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun.